Hay Allah. Bu da mı öldü lan? Bunu da mı yaşatacaksınız lan? Hedefi vurun. Şimdi öldün lan. Hayır, aynen aynen. Şimdi sen de git. Öldü. Vah. Hayvan gibi atlıyorlar ya. Şimdi seni keseceğim. Lan lan lan. Ben başım yok, ben beyinsizim. Şimdi seni işini bitirdim. Aynen. Aynen diyor bir de ya. Oğlum ne tipsizsiniz lan. Bize tipsiz diyemezsin lan. Selamun aleyküm kardeşim. Şimdi sizi öldüreceğim. Al lan bunu. Benim kalkan var. Nereye? Lan. Şimdi bitti. No, oo, kulağım çınladı. O neydi lan? Biu biu. Kardeşim yılbaşına altı gün kaldı, o yüzden ben geldim. Biu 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 biu. Lan altı a, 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 a. beş gün kal. A, ne oluyor lan? Yılbaşına özel ben geldim birader. Beni böyle yok edemezsin. Al lan. Ah, ah. Yılbaşına özel gidiyorum. Yılbaşına özel yine geliyorum. Piu. No. No diyerek ölünmez kardeşim. Teşekkürler rica. Neyse biz ilerleyelim. Lan. Lan. Gördü. Al lan. Şimdi. İşim bitti. Canın cehenneme. Aha. Din din geliyor. Kim geliyor? Ben geliyorum kardeş. Hem de baya bir canım var. Hop. Lan. Hadi hadi şöyle. Ne oluyor lan? Yok oldum lan yılbaşına özel. Yılbaşına altı gün. Hayır beş gün kaldı. beş gün ne altısı? A a a. Yılbaşına özel ölüyorum. Lan patlama modunu almıştım lan ben bunu. A. Şimdi duman oldu. Hmm. Sin sin. Evet. Patron ne yapacağız? Neyse sen yürü de biz işimize bakalım. Okey. Selamun aleyküm aslan parçası. Anne! Ne bağırıyorsun lan? Ben olsam annemi çağırmazdım dostum. İşim bitti. Hmm. Öyle san. Sanıyorum çünkü işim gerçekten bitti. Aa, aynen aynen. Aynen. Piu. Hoppala. Beni yeneceğini mi sanıyorsun lan? Al lan bunu. Kalkanım var lan. O bir işe yaramaz. Al. Kalkanımı kırmaya çalışma. Kıramazsın, imkanı yok. Ama gücüne kapabilirim yani, ona düşün sen şimdi. Hay senin gücüne de ya.
Yeneceğim ulan seni. Aa, yeniliyorum. Şaka yaptım. Gel. <coughs> Gel. <coughs> Gel lan buraya. Lan. Ne oluyor? Sen de gel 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 gel. Lan yeter. E yeter ya. Anasını sattı hemen. Şunları da geberteyim. Oh. Sen şimdi nane yemedin mi? Al nane. İkinci nane. Üç nane. Dört nane. Beş nane. Altı nane. Yedinci geliyor. Aç bakalım ağzını. Yeter aman. Küfür küfür yavaş yavaş. Aa, yeter aman. Lan küfür etme ya, yazık. Lan neresi yaz- Bu adam kafa yemiş. Bildiğiniz üzere kafa. O. Lan gözlüğümü bin beş yüz liraya aldım lan, ne kırdı onu? Aynen. Kesinlikle bin beş yüz lira. Hayır. Uf, ben şimdi bununla ne yapacağım? Kafa kesilecek. Asıl senin kafa kopacak. Ha, aynen aynen. Çok inandırıcısın dostum. Lan. Gerçekten bu kadar mı? Ya dur artık, öleceksin, bunu bilmen lazım. Yok. Efsaneler ölmez hocam. Ciddi misin? Bu mu lan? Al bunu ye. Al. <coughs> Gözüme girdi lan. Al bu da. Göreceksin şimdi gününü. Şimdi işim bitti. <laughs> Bu ne lan? Oğlum bak bunlar bin iki yüz lira. Bir şey yapmadın değil mi? Lan bu kollar bin iki yüz lira, ne yapıyorsun? Ah, ah, ben öderim, sıkıntı yok. Zaten ödeneye kadar öleceğim zaten. Ah. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Efsaneler unutulmaz. Baksana canıma daha çok var. E, ölüyor gibisin. İşim bitti, işim bitti, işim bitti. Elveda. İyi ki yoktun. Lan lan can. Ben varken ölmez. Ha. Lan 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 bu ne? Şimdi bittin lan. Lan. Hatırladım lan beni. Ne yaptım lan ben sana? Bu ne lan? Ah. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Bunlarla uğraşamam şimdi. Ah başım. Baş rakibim geldi. Lan bu kadar kalkanım var. Gerizekalı. Selamun aleyküm. Oo, gözlerimin içine bak. Bakamıyorum ki. Akıl var, mantık var.
Gerçekten mi? Bunun akılla mantığının olduğunu kim söyledi? Ben değil. Kardeşim bu kolun enerjisi bitti ya. Şunu yere at, çöp oldu bu. Hmm. Bence bu çok iyi. For Plunger.